Değerli izleyenler, reklamların ardından bültenimiz devam ediyor. Mimarlar Odası'nın önderliğinde yürütülen Yeniboğaziçi Tanıtım Günü Kültür Salonu'nda gerçekleştirildi.
Yeniboğaziçi Cittaslow Tanıtım Günü Yeniboğaziçi Kültür Salonu'nda gerçekleştirildi. Mimarlar Odası'nın önderliğinde yürütülen ve Yeniboğaziçi Belediyesi ile belediyeye bağlı köylerin de dahil edildiği proje hayata geçirilmeye başlandı. Etkinlikte konuşma yapan Yeniboğaziçi Belediye Başkanı Cemal Biren, Seferihisar'ın Türkiye'de bu projeye örnek bölgelerden biri olduğunu belirterek Yeni Boğaziçi'nin de yavaş şehir olacağından emin olduğunu kaydetti.
Türkiye'nin yavaş şehir konusunda baş şehridir Seferihisar. Biz de bu yola baş koyduk. Sağ olsunlar bize bu konuda çok çok yardımcı oldular ve olmaya da devam ediyorlar.
Biren'in ardından söz alan Seferihisar Belediye Başkanı Tunç Soyer de cittaslow seçilen ilk belde olan Seferihisar'ın bunu başarmasının sırrının kadınların üretkenliği olduğunu söyledi.
3 yıl önce Seferihisar'da kadınlarla beraber bir hareket başlatmaya niyet etmiştik. Hedef şuydu: evlerinde zaten yapa geldikleri şeyleri satarak para kazanmalarını sağlamak. Bunu nasıl yaparız demiştik. Ve ilk adımı attığımızda yaklaşık herhalde bu kadar sayıda bir hanım vardı. Daha bile azdık aslında. Siz daha kuvvetlisiniz şu anda, onu söyleyebilirim.